Evet dostlar, tekrardan selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni bir videoyla beraber karşınızdayım. Hava güzel, güneşli. Ortalama bir 29 derece havamız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi kısa kolla motor rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Biz de havanın güzelliğini değerlendirip böyle ufak da olsa gezelim diye yollara çıktık. Aklıma gelmişken de bir video çekeyim dedim. Video bekleyen dostlar, arkadaşlarım var. Şimdi yakıt konusuna biraz değineceğim. Haricinde de yeni lastiklerimizi taktık. Bir önceki videoda montaj videomuzu yükledik kanalımıza. Dostlar, bana yeni lastikler nasıl hissettirdi? Onları da size biraz açıklamaya çalışacağım. Öncelikle yakıt konusuna gelecek olursak, yakıt konusu biraz ucu açık. Neden diye soracak olursanız 80 cc 16-36 dişli set mevcut. Benim motorda zaten bilen arkadaşlar bilir. Dişli değişim videoları, subap ayarı, hava yakıt ayarı, bu konular hakkında bir sürü içeriğimiz kanalımızda yüklü olup oradan siz de izleyip bilgi edinebilirsiniz. Öncelikle yakıt konusu biraz karmaşık dostlar. Şimdi yolun durumu, gittiğiniz hız bunlara çok fazla etki ediyor. Agresif kullanma veyahut da sakin kullanma, bu konular yakıta direkt olarak etki eden unsurlar. Mesela ben kendimden örnek verecek olursam dostlar, ortalama 45-50 kilometre hız bandında seyahat ettiğim zaman 1,5 litrenin altına düşüyor. Yani 1.30 ila 1.50 civarında yakıt tüketimi mevcut. Bu şekilde şehirler arası uzun yollarda 100 kilometrede 1.30 ile 1.50 yani 1,5 litre civarında yakıt tüketimi mevcut. Tabi motorun limitlerini %80 civarında kullanıp 75-80 kilometre hız bandında seyahat edecek olursam da ortalama 2 litrelere yaklaşıyor. 2 litreyi daha önce hiç görmedim fakat 1 litre 80, 1 litre 75, 1.90 civarında 2 litreye çok yakın olacak seviyede yakıt yaktığını gördüm 100 kilometrede dostlar. Tabi motorun %80 limitlerini kullanarak seyahat ettiğim zaman ortalama bir 50-60 kilometre sonunda motorun dinlenme ihtiyacı ister istemez doğuyor sesinde. Çekişinde bir problem olmuyor ama motorun sesinde değişikliği hissediyorsunuz. Ortalamada 20-25 dakika civarında bir dinlendirme ve de kendinizde bir mola verirseniz motorun sesinin rahatladığını hissediyorsunuz ve de yola yeniden devam edebiliyorsunuz. Tabi şöyle de bir husus var. 45 ila 50 kilometre hız bantlarında motoru kullandığınız zaman ise motora tahminimce, daha önce hiç 100 kilometrelik uzun yola gitmedim fakat tahmin ettiğim kadarıyla dostlar 100 kilometre hiç dinlendirme ihtiyacı duymadan rahat bir şekilde yol alabilirsiniz. Tabi bu 45-50 kilometre hızlarda biraz zaman istiyor. Örnek veriyorum, Normal bir araç 100 kilometre yolu 1 saatte gidiyorsa siz 2 saatte gidiyorsunuz. Neden? Çünkü 45-50 kilometre hızla gidiyorsun. Araç, örnek veriyorum bunu, 100 kilometre hızla gidiyor. O yüzden dolayısıyla biraz zamana ihtiyacınız oluyor. Ben net 50 kilometre yolu molasız bir şekilde seyahat ettiğim zaman ortalama dostlar 50 kilometreyi 45 dakika civarında kat edebiliyorum. Tabi motorun %80 %90 limitlerinde seyahat ediyorum. Bu da motora ister istemez kısa vadede zarar vermese dahi uzun vadede ister istemez zarar veriyor. Biz de bunun önüne şu şekilde geçiyoruz. Motorun dostlar yağ değişimini biraz daha sık aralıklarla yapmaya gayret ediyoruz. O yüzden dolayısıyla zarar verdiğini de düşünmüyorum. Ortalamada zaten 22.000 kilometre civarına yaklaştı motorumuz. Bir sıkıntısını çok şükür görmedim. Tabi 45-50 kilometre hızlarla da seyahat ederseniz ortalama 50 kilometre yol 1 saat 15 dakikayla 1,5 saat aralığında rahatlıkla uzayabiliyor. Mesela 200 kilometrelik bir yola sakin sakin gitmeye kalkarsanız 50 kilometreyi dostlar şöyle düşünün. 1 saatte gittiğinizi farz etseniz, yani 200 kilometre yol ortalama 4,5-5 saatten önce gidemezsiniz. Hatta 5,5 saatlere filan da rahatlıkla uzar. 6 saati de görebilirsiniz. Ben denemedim ama bunlar sadece tahmini 45-50 kilometre hız bantlarında seyahat ettiğiniz zaman başınıza gelecek durumlar dostlar. Gitmez mi gider. Az önce de demiş olduğum gibi biraz fazla zaman ayırmanız gerekir dostlar. Yeni lastiklerimizin verdiği hissiyata gelecek olursak yeni lastiklerimiz gayet güzel durdu. Tabii biz Anlas'ın kışlık modelini tercih ettik. Yani bir tık daha ağır. Lastiklerin bir tık daha ağır olduğunu hissediyorsunuz. Yani bunu nasıl anlatabilirim? O ağırlık hissiyatı var. Zaten jantla beraber eski lastikleri tartıp, şamyelli lastikleri tartıp, bu lastikleri de ayrı bir şekilde tartsanız tahmini söylüyorum, lastik başı 1 kilo daha ağır gibi hissiyat veriyor. Tartmadım fakat öyle bir hissiyat veriyor dostlar. Yeni lastik artık aşınmadığından, yeni olduğundan dolayısıyla da o şekilde bir hissiyat vermiş olabilir. Yani yola tutunma konusunda gayet başarılı. Bu motor yüksek hızlara çıkmadığından dolayısıyla viraj vesaire denemesini gerçekleştirmedik. Fakat kendi çapımda ufak daha önce dönmüş olduğum virajları yani ortalama 20 kilometre daha hızlı, rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde döndüğünü hissedebiliyorum. Bir problem yok. Şimdilik gayet memnunum. Ortalamada bir 100 kilometrede yeni lastiklerimle beraber tecrübem olduğu için bu şekilde bir yorum yapmak istedim dostlar. Şunu da söyleyebilirim. Eski lastiklere nazaran konfor açısından yani lastik sesi eski lastiklerde daha azdı.
Artık neden bilmiyorum. Bunlarda lastikler sanki böyle bir ses yapıyor gibime geliyor fakat kışlık lastik olmasından, yani dişlerinin araları vesaire geniş olmasından dolayısıyla asfaltta bir tık daha sesli ilerlediğini hissediyorum. Ayrıyetten de lastiklerden gayet memnunum. Keşke daha önce değiştirseydim yani. Lastik konusu da bu şekilde dostlar. Şehir içerisinde yüksek hızlara çıkmayan dostlar arkadaşlar için üstünde gelen lastikleri bitirip daha sonrasında yeni bir lastik tercih etmeleri daha mantıklı olur. Aynı benim yaptığım gibi. Mesela dostlar, üstünde gelen lastiklerin durumunu bir önceki videoda zaten görmüşsünüzdür. Bitik vaziyetteydi. Hatta arka lastikte kılcal çatlaklar vesaire de oluşmuştu. Ben lastikleri son raddesine kadar kullanıp yeni lastiklere o şekilde geçmek istedim. Şehir içinde yüksek hızlara da çıkmadığımdan dolayısıyla köşe başlarında yavaşlayıp da döndüğüm için, hani viraja yatmadığım için motorda dostlar, o yüzden dolayısıyla böyle kaliteli bir lastik ihtiyacı doğmamıştı. Fakat lastiklerimiz bittiğinden dolayısıyla biz de yeni lastiklere geçiş yaptık. Bana hayırlı olsun, inşallah daha ileride sizin olur dostlar. Videomuzu da bu şekilde sonlandıralım can dostlar. Ufak bir gezintiydi sonuçta zaten. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.